Zihinsel gelişim alanında üç isimden bahsedeceğiz. Piaget, Vygotsky ve Bruner. Piaget ile başlayalım. Zihinsel gelişimi etkileyen faktörler: olgunlaşma, çocuğun zihinsel açıdan belli becerileri kazanabilmesinin en temel koşulu yeterli zihinsel olgunluğa ulaşmasıdır. Deneyim, çocuğun nesneler ve insanlarla geçirdiği yaşantıların zihinsel gelişimi üzerindeki etkisidir. Sobaya elini dokundurunca eli yanıyor ve cız kavramını ya da sıcak kavramını öğreniyor. Sosyal geçiş, toplumsal aktarım, çocuğun başkalarından öğrendiklerinin onun zihinsel gelişimi üzerindeki etkisidir. Dengeleme, insanlar doğdukları andan itibaren zihinsel açıdan denge halindedir. Yeni karşılaştıkları durumlarda bazı dengesizlikler yaşarlar ve bazı işlemler yaparak yeniden denge haline gelirler. Öğrenmenin gerçekleşmesi de aslında bu şekilde oluşur. Yeni bir şey öğren, yeni bir şey görür, dengesizlik yaşar ve bazı işlemlerle yeniden denge halini kendine oluşturur. Temel kavramlardan bahsedelim. Piaget'in temel kavramları: şema, bireyin zihninde yer alan temel bilgi yapılarına şema denir. Bu nedir sorusuna cevabımız bizim o kavrama ilişkin şemamızdır. Adaptasyon, bireyin karşılaştığı yeni duruma uyum sağlaması. Bu da iki şekilde gerçekleşir. Asimilasyon ve akomodasyon. Asimilasyon yani özümleme. Bireyin karşılaştığı yeni durumu mevcut şemalarla açıklamasıdır. Akomodasyon yani uyumsama, bireyin karşılaştığı yeni duruma ilişkin yeni şema oluşturmasıdır. Aa baba, bak koyun. Hayır oğlum, o koyun değil, o beyaz bir köpek. Hmm, bu beyaz bir köpekmiş. Örgütleme, bireyin şemalarını birbirleriyle ilişkilendirmesi, birleştirmesidir. Adaptasyon ve örgütleme zihnin değişmez işlevleridir. Yaşam boyu kullanılırlar. Piaget zihnin gelişimini dönemlere ayırmış. Zihinsel gelişim dönemleri var. Bunlar birincisi duysal motor dönem. Bu sıfır iki yaş aralığını kapsamaktadır. Çocukların çevrelerini duyuları aracılığıyla tanıdığı dönemdir. Nesne devamlılığı ya da nesne sürekliliği diye bir şey var. Yaklaşık on on iki aylık olana kadar görüş açısının dışına çıkan nesnelerin var olduğunu kavrayamazlar. Elinizle yüzünüzü kapatıp açmanız şeklinde oynadığınız C E oyunu çok hoşlarına, hoşlarına gider. Çünkü bu onlar için bir sihirbazlık gibi bir şeydir. Yüzünüz bir kayboluyor, bir görünüyor. Nesne devamlılığının kazanılması çocuğun belleğini kullanmaya başladığının en önemli göstergesidir. Döngüsel tepki ya da devresel tepki. Çocuğun tesadüfi bir davranışının sonucunda haz duymaz sonucu bu davranışı sürekli yenilemesine devresel tepki diyoruz. Örnek vermek gerekirse yemek yerken kaşık tabağa çarpıyor ve çıkan ses çocuğun hoşuna gidiyor. Bundan dolayı da sürekli kaşıkla tabağa vurmaya başlıyor. Ertelenmiş taklit, çocuğun gözlemlediği model göz önünde olmadığı halde o modelin davranışlarını taklit, taklit etmesidir. Taklit zaten gördüğünü tekrar etmesi. Ertelenmiş taklitte önce görüyor, daha sonra başka bir zamanda bunu tekrar ettiriyor. Örneğin evde annesinin yaptığı bir davranışı o anda yaparsa taklit, misafirliğe gittiğinde yani aradan zaman geçince yaparsa da ertelenmiş taklit oluyor.
Gelelim ikinci dönemimize, işlem öncesi dönem, iki yedi yaş arası. Mantıksal düşünebilme yeteneğine işlem diyor Piaget. Bu dönemde mantıksal düşünme olmadığı için işlem öncesi deniyor. Ben merkezcilik ya da egosantrik düşünce vardır. Farklı bakış açılarını fark etmezler. Tamamen kendini merkezde görür. Kendinin bildiği her şeyi herkesin bildiğini sanır. Kendinin sevdiği her şeyi herkesin sevdiğini düşünür. Toplu monolog. Bir arada bulunan çocuklar birbirlerini dinlemeden hep bir ağızdan konuşuyorsa toplu monolog yapıyorlar. Paralel oyun, bir arada bulunan çocuklar birbirinden bağımsız olarak oyun oynuyorlarsa bu da paralel oyun oluyor. Özelden özele akıl yürütme. Çocuğun kendi, yaşın, kendi yaşantısından hareketle iki özel durum arasında kurulamayacak bağlantılar kurması ve bu doğrultuda çıkarsamada bulunmasıdır. Örneğin her tatilde annesi ve babasıyla hamburger yemeye giden çocuk o hafta sonu hamburger yemeye gitmediğinde daha tatil olmadı diyebilir. Hamburger yemek ve tatil ayrı özel durumlar olmasına rağmen arada bağ kurmuş ve tatil olmadığı çıkarımında bulunmuştur. Odaklanma ya da odaktan uzaklaşamama. Çocuğun nesnelerin, olayların ve kişilerin tek bir özelliğine dikkat etmesi, aynı anda birden fazla özelliği göz önüne alamamasına biz odaktan uzaklaşamama ya da odaklanma diyoruz. Animizm, canlandırmacılık, çocuğun cansız nesneleri canlıymış gibi düşünmesidir. Mesela çocuk kapıya vurunca baba, ka- baba kapı bana vurdu der. Baba gidip kapıya vurur ve çocuğun ağlaması kesilir. Çünkü kapının da canının yanacağını düşünür. Yapaycılık, artifikalizm, çocuğun doğa olaylarının insanlar tarafından yapıldığını düşünmesidir. Örneğin Piaget çocuğa soruyor, güneş sıcak mıdır? Evet sıcaktır. Neden sıcaktır? Bilmem, birisi yakmıştır cevabını veriyor. Yanlış bağdaştırma, çocuğun ilişkili olamayacak iki durum arasında mutlak bir ilişki olduğunu düşünmesi, yanlış neden sonuç bağlantısı kurmasıdır. Örneğin teyzesigilde kediyle oynarken kedinin kuyruğunu sıkıştırdığı için kedi çocuğu tırmalıyor. Annesi başka zaman hadi teyzene gidelim dediğinde hayır oraya gidersem kedi tırmalar der diyor. Teyzesine gittiği için kedi tırmaladığını düşünüyor. Oysa kedi kendi canı yandığı için çocuğu tırmalamıştır. Kişi sürekliliği. Fiziksel görüntüsü değişen birinin başka biri olmadığını anlaması. Yani sakalını kesince de babasını tanıyabilmesidir. Büyüsel düşünme, çizgi filmlerin gerçek olduğunu düşünmesi, gerçek ile hayali ayırt edememesidir. Somut işlemler dönemi yedi on bir yaş arasını kapsıyor. Mantıksal düşünmenin başladığı ancak somut işlemlerle sınırlı olduğu dönemdir. Bu dönemin de kavramlarına baktığımızda korunum, yeri ve şekli değişen bir nesnenin farklılaşmadığını bilmesidir. Korunum da kendi içinde üçe ayrılıyor. Özdeşlik, ödünleme ve dönüşebilirlik. Özdeşlik, herhangi bir ekleme veya çıkarma yapılmazsa nesnenin aynı kalacağını anlaması. Anne gerçekten çok açım, pastayı çok fazla parçaya bölebilir misin diye soruyorsa özdeşliği kazanamadığını gösterir. Ödünleme ya da telafi, bir yöndeki büyümenin diğer yöndeki azalmayı karşıladığını anlamasıdır.
Dönüşebilirlik, görüntüsel değişiklik ortaya çıktığında tekrar ilk haline dönüşebilir. Çünkü miktar değil, görüntü değişmiştir olayını anlaması. Ee, uzun ince bir kapta kaba konulan su e, daha geniş bir geniş ve kısa olan bir kaba alındığında aynı su olduğunu anlayabilmesidir. Tersine çevirebilme. Bunu direkt örnekle açıklayalım. üç çarpı sekiz eşittir yirmi dört diyen çocuğa sekiz çarpı üç kaç dediğimizde daha biz sekizlerdeki çarpım tablosunu sekizleri görmedik diyorsa işte tersine çevirebilmeyi kazanamamış demektir. Odaktan uzaklaşmak. İşlem öncesinde odaktan uzaklaşamama vardı. Artık odaktan uzaklaşabiliyorlar. Çocuğun nesnelerin, olayların veya ilişkilerin birden fazla özelliğini göz önünde bulundurmasıdır. Geçişlilik, çocuğun gördüğü nesnelerin arasındaki ilişkileri zihninde kurabilmesidir. Ayşe Fatma'dan uzun, Fatma da Nazan'dan uzun ise Ayşe ve Nazan'ın boy sıralamasını doğru şekilde yapabiliyorsa geçişliliği kazanmıştır. Parça bütün ilişkisi bir bütünün onu oluşturan parçalardan oluştuğunu anlamasıdır. Örnek vermek gerekirse iki A sınıfında okuyan bir çocuk aynı zamanda Atatürk İlkokulu'nda olduğunu da kavrayabiliyorsa parça bütün ilişkisini kavramıştır. Çocuk çok yönlü sınıflama. Nesneleri birden fazla özelliğine göre sınıflamaktır. Örneğin bir kapıyı hem hangi maddeden yapıldığına, hem rengine hem de büyüklüğüne göre sınıflaması. Yani büyük, siyah, demir kapıyı göster dediğimizde gösterebilmesidir. Bir sonraki dönem soyut işlemler dönemi on bir yaş ve üzeri dönemdir. Artık ergenliğe girildiği dönem. Soyut olarak düşünebilirler. Soyut düşüncenin de gerçekleşebilmesi için dört temel düşünce biçiminin görülmesi gerekir. Mantıksal düşünme ve akıl yürütme, varsayımsal yani hipotetik düşünme, soyut düşünme yani zihinsel sembolleri kullanarak bu semboller üzerinden işlem yapabilme ve metabiliş, kendisinin ve başkalarının düşünme tarzı üzerine düşünme ya da ve içe bakış yöntemi de dahil. Ergen ben merkezciliği. Ergenlerin kendilerini farklı, özel ve orijinal olarak düzen düşünmeleridir. Burada ergen ben, ben merkezciliğinde iki şeyden bahsetmek lazım. Birincisi hayali seyirci, ikincisi de kişisel efsane. Hayali seyirci, herkes bana bakıyor düşüncesi. Kişisel efsane ise bana bir şey olmaz düşüncesi. Tümevarımsal düşünme, özel durumlardan hareketle genel bir yargıya var- varmasıdır. Tümden gelimsel düşünme, tümevarımsal düşünmenin tersidir. Analojik düşünme, iki durum arasındaki ortak bir özellikten hareketle iki durumdan birisi için geçerli olanı diğeri için de geçerli varsaymaktır. Hipotetik düşünme, olasılıklara bağlı olarak düşünebilmektir. Vygotsky'nin zihinsel gelişim kuramı. Zihinsel gelişim, sosyo-kültürel faktörlerin etkisiyle şekillenen bir süreçtir. Yani burada çevreden bahsediyor aslında daha çok.
Yakınsal gelişim alanı, bireyin kendi çabalarıyla ulaşabileceği gelişim düzeyi ile başkalarının desteğiyle ulaşabileceği gelişim düzeyi arasındaki farktır. Yani bireyin çevresinden, öğretmenden, arkadaşından öğrendiği bilgilerdir yakınsal gelişim alanı. Yapı iskelesi, çocuğa verilen desteğin yavaş yavaş azaltılması ve desteksiz şekilde çocuğun o işi yapabilmesinin sağlanmasıdır. İşbirlikli öğrenme, çocukların bir arada ve birbirlerinden öğrenmesidir. Ve içsel konuşma, bireyin bir problemin çözümüne ilişkin öğrendiklerini kendi içinden yinelemesi sürecidir. Bir de Bruner'in zihinsel gelişim dönemi var. Zaten bu çok kısa. E, eylemsel dönem, imgesel dönem ve sembolik dönemden bahsediyor. Üç dönemde gerçekleştiğinden bahsediyor. sıfır iki yaş arasını kapsayan eylemsel dönem, çocuğun yaparak yaşayarak öğrendiği dönemdir. iki on iki yaş arasını kapsayan imgesel dönem, imgeler aracılığıyla düşünmeye başladığı dönemdir ve nesneleri zihinsel tasarıma dönüştürebilirler. Sembolik dönem on iki yaş üzerini kapsar artık bu da. Bu dönemde soyut düşünmeye başlarlar. Soyut problemleri de çözebilirler. Zaten Bruner soru getiren bir yer değil.